Şu anda Sayın Ayla Özalp'le birlikte olacağız. Kendisi gebelik ve doğum sonrası süreçte depresyon ve kaygı sorunları yaşamış, bunların üstesinden gelmiş ve şimdilerde benzer sıkıntılarla mücadele veren, annelere elini uzatan güçlü bir kadın. Bir annenin doğum sonrası depresyonla mücadelesini anlatacak olan, elini uzatan anne olarak ifade edebileceğimiz Sayın Ayla Varlı Hanım. Buyurun, söz sizde.
Merhabalar herkese. Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Geçen sene bana tam da bu vakitlerde eğer deselerdi ki gelecek yıl bir sempozyuma katılacaksınız ve bu sempozyum sizin gibi olan annelere destek vermek ve bilgi vermek amaçlı faydalı bir sempozyum olacak diye ben kesinlikle inanmazdım ve herhalde büyük bir şok yaşardım. Çünkü geçen seneki ben için bir sene sonrası ya bir akıl hastanesinde geçiyordu ya da bebeğimle ölmüş bir şekilde bir mezarda. O şekilde bir düşünce vardı kafamda. Şimdi size en baştan anlatacağım. Kendimi tanıtayım öncelikle. Ben Ayla Varlı, 13 senelik okul öncesi öğretmeniyim ve yaklaşık bir yıllıkta anneyim. Bir yaşında bir kızım var. Öncelikle hamileliğim planlı mıydı? Evet, hamileliğim planlıydı. 1,5 yıllık evlilik sürecimiz vardı ve eşim çok geç baba olmak istemediği için biz böyle bir yola girdik. Ben bütün bu süreçteki tetkikleri, değerlerime baktırmak, işte kan, vitamin, aşı durumu vesaire her şeyi yaptırmakla başladım işe. Sonra dişçiye gittim. İşte diş doktorunda çeşitli eksikliklerim var mı? İşte dişlerimde yapılması gereken dolgular vesaire. Her şeyi tam hazırlıklı bir şekilde ilerlemek istedim. Folik asite başladım. Her şey benim için çok iyi başladı. Ancak hamileliğimin kısa sürede olmasını beklemiyordum. Çünkü hipotiroid ve polikistik over hastasıyım. O yüzden bu süreçte biraz bekleyeceğimi düşünüyordum ve sabırlı olma yönünde de kendimi hazırlamıştım. Ancak öyle olmadı. 3 ay sonra hamile olduğumu öğrendim ve hamileliğimi öğrendiğimde ben inanılmaz şaşırdım. Büyük bir korku duydum. Beklemiyordum o kadar hızlı olmasını. Nasıl işte bu kadar hızlı gelişti bu durum diye. Kaygı halinde evde böyle bütün odaları gezdiğimi biliyorum. Eşim de uyuyordu o vakitte. Ablamı aradım ve ağlamaya başladım. Çünkü Yani hazır <laughs> değildim dediğim gibi, böyle hani çok büyük bir sorumluluk, bir anda böyle kısa süre içerisinde öğreniyorsunuz hamile olduğunuzu, nasıl bir süreç sizi bekliyor bilmiyorsunuz. Böyle bir süreçle beraber başladım. Ancak ilk başlarda umduğum gibi gitmedi. Gayet iyi bir şekilde devam etti hamileliğim. Folik asitlerime devam ettim, doktor kontrollerine gittim. Her şeyi temkinli bir şekilde devam ettirdim. Çok böyle bulantıdır, aşermedir, bu tip sıkıntılar da yaşamadım. Her şey çok iyi gitti. Güzeldi benim için. Neler yaptım? Çalışmaya devam ettim bu süreçte. 37. haftama kadar devam ettim. Anaokulu öğretmeni olduğum için de yoğun bir iş tempom vardı açıkçası. Ama yine de dediğim gibi bu süreçte hiçbir şişlik, ödem, mide bulantısıdır, kusmadır, herhangi bir rahatsızlık yaşamadım. Ufak tefek işte sinüzit, bronşit, hafif kulak kristallerimin oynaması gibi rahatsızlıklarım oldu. Ama bunlar benim psikolojik durumumu kesinlikle olumsuz yönde etkilemedi. Her seferinde gerekli tedaviyi görerek yoluma devam ettim. Bu süreçte hamilelik sürecimde kimler destek oldu? Tabii ki de ailem, arkadaşlarım, herkes çok mutluydu. Çünkü polikistik over ve hipotiroidden ötürü onlar da hani bir süre ve hatta böyle olmayacağını bile düşünenler vardı çocuğumun. Çünkü sıkıntılı bir yıllar geçirdim bu süreçle ilgili. Hep doğum kontrol haplarıyla işte regl sürecimi düzenledik. Hep bir doktor kontrolü altındaydım. O yüzden herkes çok mutluydu böyle bir haber aldıkları için. İlk ben ne zaman anksiyete atağı yaşadım? 34. haftamda yaşadım ilk anksiyete atağımı. Şöyle oldu açıkçası. Arkadaşlarım o gün bize yatıya gelmişlerdi. Geç saatlere kadar oturdum. Yani gece uyku düzenim bozulmuştu o gün için. Nazlı Hocam da söylemişti. Gece uykusu çok önemli. Öğlenle gece, hani öğlen uyanık kalın, gece uyuyun lütfen hamile arkadaşlarımız diye. Ben bu kurala o gün için uymamıştım çok fazla. Sabaha kadar oturduk ve sabah 4'te yatan ben 5'te büyük bir boğulma hissiyle, kalp çarpıntısı halinde böyle ölüyormuş gibi bir korkuyla uyandım ve kalkıp kendimi direkt pencereye attım. Ne oluyor? İşte neden böyle olduk? Bebek baskı mı yaptı? Çünkü 34. Haftada olduğum için karnım da büyümüştü fazlasıyla. Bebek baskı mı yaptı diyaframımı acaba? Herhalde yoruldum ben bugün deyip tekrar yattım. Ancak şöyle O hafta içerisinde ikinci kez ben gece uykumda nefessiz kaldım. Ve o ikinci kez başıma gelen uykuda nefessiz kalma ve boğulma hissi beni panik atağa sürükledi. Yani o süreci yönetemedim o gece ve balkondan içeri giremez oldum. Mart ayının sonuydu. Çok hava yani sıcak değildi. Onu çok net hatırlıyorum. Balkondan içeri giremedim. İşte nefes alamıyorum, boğuluyorum. Eşim böyle yanımda destek olmaya çalışıyor. Bir yandan korkuyorum. Ben nefes alamazken acaba bebeğim de karnımda nefes alamıyor mu? O da boğuluyor mudur? Bu hissiyatı o da yaşıyor mudur? Bir sürü kaygı bir arada, hepsini böyle yönetmeye çalışırken kendim tabii acil serviste buldum. Acil serviste çeşitli tetkikler yapıldı. İşte kandır, nabız kontrolü, kalp, işte ciğerlerin dinlenildi. Bu tip şeylere bakıldı ve herhangi bir şeyiniz yok denildi bana. Bu durumun psikolojik olduğunu ve psikiyatrik yardım almam gerektiği önerildi doktorlar tarafından. Tabii ben büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Çünkü hani nasıl olur? Yani ben 13 yıllık anaokulu öğretmeniyim, çocuklara aşığım, işte kendi çocuğum için büyük hazırlıklar yaparak bu yola girdim. Neden böyle bir kaygı durumu yaşıyorum ki? Zaten işte lisede, üniversitede bir sürü eğitim aldım. Hani çocuklarla ilgili bilgim var, annelik süreciyle ilgili bilgim var. Neden bu kadar kaygılanıyorum diye böyle sürekli kendimi sorgular ve hafif de suçlar bir duruma gelir oldum. Sonra ama destek alma konusunda kesinlikle ilk adımı attım ve bir devlet hastanesine gittim o süreçte. Devlet hastanesindeki psikiyatristle görüştüm. Psikiyatristle durumumu paylaştığımda bana herhangi bir ilaç veremeyeceklerini, hamile olduğum için riskli olabileceğini, hani kullanmamam gerektiğini söyledi ve bana sadece bitkisel bir şurup önerebileceğini söylediler hamile olduğum için. Ben tabii bu kaygı durumu yönetemediğim için ve çok büyük bir sıkıntı yaşadığım için bu hamilelik süresinde bitkisel şurubu aldım ve eve gittim. Başladım şuruba. İyi gelmesini umdum kendime. Yani hani doğumuma birkaç hafta vardı belki. İşte her şey çok güzeldi. Bir anda tepetaklak olmaya başladı. Şuruba kendime verdim ve işte gerekli öğünlerde şurubu içmeye başladım. Ancak şurup bende pek tesir etmedi. Ne yapacağımı bilemez durumdaydım. Yani hani uykusuzluk süreci başladı benim için. Hafif hafif iştahsızlık başladı. Karnımdaki bebeği düşünüyordum bir yandan. Ne yapacaktım? İşte ilaç verilmiyor. İşte dua ediyorum. Meditasyon müzikli meditasyon yapmaya çalışıyorum. Olumlamalar dinliyorum. Yani yapmadığım şey kalmadı. Kitap okuyorum. Böyle hep zihnimi başka şeylerle meşgul etmeye çalışıyordum. Hani sırf o nefessiz kalma, boğulma hissini yaşamamak için.
Ve tabii bu süreçte hamile olduğumu duyanlar ve işte o yaşadığım kaygı durumunda hani aldığım tepkiler şu yöndeydi. İşte bugün en iyi günlerin, neden kaygılanıyorsun ki? Şu anda kaygılanacak hiçbir şeyin yok. İşte uykusuzluk da nedir? Uyuman lazım. Bak sonra bebek doğunca uyuyamayacaksın. İşte doğum şöyle, doğum böyle acı, sancısı böyle. Yani o kadar çok dönüt aldım ki hamileliğe dair ve sonraki annelik sürecine dair. Bunlar benim o yaşadığım sıkıntı sürecinde kaygıma kaygı ekliyordu. Kafamda büyüyordu. Yani hani gitgide böyle şey, ben acaba yanlış bir karar mı verdim? Hani acaba anneliğe hazır değil miydim? Ben neden işte anne oldum ki? Neden böyle bir yola girdim ki? Biraz daha işte hani bu sorumlu, bu kadar büyük bir sorumluluğa sahip olmadığım günlerin tadını çıkarsaydım keşke gibi düşünceler oluşmaya başladı kafamda. Tabii bu süreçte benim için iyi olmadı bu yaşadıklarım. Sonra dediğim gibi o ilk psikiyatri deneyimden sonra kullanmış olduğum ilaçla birlikte işe yaramadığını hissettiğim an ve uykusuzluk, iştahsızlık artmaya başladığı dönemde ben bir daha psikiyatriste gittim. Bu sefer farklı bir psikiyatriste gittim yine aynı devlet hastanesinde. Ancak bu sefer tekrar bana ilaç verilemeyeceğini, 35. haftamdaydım gebeliğimin, bana tekrar ilaç veremeyeceklerini, ancak bana bir kitap önerebileceklerini, iyi hissetmekle alakalı bir kitap olduğunu, bu kitabı okuyup o içindeki uygulamaları yaparsam bana çok çok iyi hissettireceğini söyledi psikiyatrist. Tabii ben kitabı o gün hemen aldım kitapçıdan ve kitabı alıp okumaya başladım. İşte içindeki uygulamaları yapmaya başladım yavaş yavaş derken birkaç gün sonra çalıştığım kurumun WhatsApp grubundan bir haber aldım. Bu haberde çalıştığım, sorumlu olduğum sınıftaki öğretmen arkadaşım kendisini Galata Kulesi'ne atarak intihar etmişti. İnanır mısınız hala bunu böyle hani anlattığımda bundan bahsettim. Yani atlatabildim tam olarak hala düşünmüyorum. Bu büyük bir travma oldu benim için. Hamileyim, son ayımdayım. Zaten hala hazırda yaşamış olduğum kaygı ve pişmanlık içeren düşünceler var anneliğe dair. Bir de böyle bir olumsuz bir şey, olumsuz bir durum yaşamak benim için çok büyük bir travma oldu. Tabii bu travmayla beraber ben iyice uyuyamamaya başladım. Yani hiç uyuyamıyordum, hiç uyumuyordum. Ve yemek yiyememeye başladım.
Akşam olduğunda karanlık, işte bulutlar karanlık olduğunda korkularım daha çok artıyordu. Hava kasvetliyse, yağmurluysa daha çok işte kendimi bitkin ve üzgün, kaygılı, yorgun bir şekilde hissediyordum. İşte eşim beni dışarıya çıkartmaya çalışıyordu. Dışarıya çıkıyorduk. İşte evden uzaklaştığım an korkularım tavan yapıyordu ve bacaklarım titremeye başlıyordu. Kaygım ne kadar çok yüksek olduğunu, kaygım ne kadar çok yüksek olduğunu oradan anlıyordum. Yani bacaklarımın titremesini durduramıyordum. Sürekli bir titreyen bacaklar, eller o şekilde. Ağlama halim vardı sürekli işte. Ben yapamayacağım, anneliği başaramayacağım, iyi bir anne olamayacağım. Ben neden anne oldum ki? Neden anneliğe işte daha hazır olmamışken başladım? Ki aslında çok hazırlıklıydım. Dediğim gibi sürecin başında çok büyük hazırlıklar yaptım annelik için. Başarısız olacağım. Ya emzirmek istemezsem bebeğimi, işte ya etrafımdakiler iyi bir anne olamadığımı düşünüp beni eleştirirlerse, ya çok böyle hastalığım ilerleyip bebeğimi elimden alırlarsa, ya beni işte hastaneye yatırırlarsa, ya kendime zarar verirsem, ya bebeğime zarar verirsem, sürekli ya ile başlayan cümleler kuruyordum. Kafam sürekli bunlarla meşguldü, sürekli bu düşüncelerle meşguldü ve artık bu durum beni korkuttuğu kadar bir yandan da vicdan azabı yaşatıyordu. Ben işte sanırım iyi bir anne olamayacağım. İyi bir anne değilim ben. Hani bu düşünceleri düşündüğüme inanamıyorum. Ben nasıl böyle düşünceler düşünebilirim? Nasıl böyle bebeğime zarar vermek ya da kendime zarar vermek gibi şeyler düşünebilirim şeklinde inanılmaz büyük kaygılar üretmeye başladım tekrar. Tabii bu süreçte hani elimden geldiğince kendimi bırakmamaya, savaşmaya devam ettim. Sık sık suyla temas ettim, duş aldım, yürüyüşe çıkmaya çalıştık eşimle. Tabii duşa girdiğimde kapı açık bir şekilde duş alıyordum. Çünkü duşta boğulacağımdan korkuyordum. O kadar çok nefes alamamakta gibi bir korkum vardı ki ve bu durum gitgide böyle zamanla şeye dönüştü. Bebeğimi suçlamaya dönüştü. Her şey bebeğim yüzünden. İşte bebeğim yüzünden ben nefes alamıyorum. Bebeğim yüzünden bunlar başıma geldi. Karnımda bebek olmasaydı bu yaşadıklarımın hiçbirisini yaşamazdım. Deliriyor muyum? Delireceğim galiba. İşte o anda kalamıyordum. Sürekli bir gelecekteydim. Doğum anına gidiyordum. Bebeğin olduğu süreçteki lohusalık zamanlarına gidiyordum. Sürekli bunları düşünmekten tabii kilo kaybı yaşamaya başlamıştım.
Tabii bu süreçte sürekli araştırmaya da devam ettim. Dualar okudum, kitaplar okudum. İşte hangi antidepresanları kullanabilirim şeklinde araştırmalar yaptım ve Anne Ruh Sağlığı Farkındalık Birliği ile karşılaştım bu süreçte. Ve Nazan Hocam'la birlikte tabii. Sonra Nazan Hocam ve Nalan Hanım'ın eşliğinde ben ilk ilaç tedavime başladım. Gerçekten bu süreçte ilaç kullanılabildiğini öğrendim. Kullanılabilir grupta ilaçlar olduğunu öğrendim hamilelikte. O yüzden bir anda içime böyle bir ışık doğar gibi oldu. O kadar karanlık, o kadar zor bir süreçteydim ki yani hani ilaç kullanamayacağım ve bu böyle gidecek, daha da kötü durumlara düşeceğim diye sürekli korkularla boğuşmuş haldeyken bir anda böyle onların varlığını farkına varmak benim için ışık olmuştu. Ve ilaca başladık. İlaç tedavisine psikiyatristin kontrolünde başladığımda tabii ki de hamileliğe uygun, düşük dozda bebeğe ve bana zarar vermeyecek bir ilaçtı. İlacıma başlamamla beraber uyku düzenim düzene girmeye başladı. Geceleri uyuyabilmeye başladım. Bu benim için inanılmaz önemliydi. Hamileyken uyuyamamak ve yemek yememek korkunç bir şey. Ve o ilaçla beraber uyuyabilmeye başlamak, uykularımın düzene girmeye başlaması bana iyi hissettirmeye başlamıştı. Yemek yiyebilmeye başlamıştım. Böyle geceleri uyanıp kendimi tahin pekmezi böyle ekmek bandırırken falan buluyordum ilacın etkisiyle ki bu 3 haftalık açlık ve uykusuzluktan sonra 37. haftamda yaptığım şeylerdi ve bunlar bana inanılmaz iyi hissettirmeye başlamıştı. Umut doğmuştu içime. Yok, ben iyileşeceğim. Bunun tedavisi var. Bu böyle gidecek bir süreç değil. Ben bunu yaparım. Yeter ki bu tedaviye evet diyeyim, bu tedaviye uyum sağlayayım, psikiyatristimi dinleyeyim ve dediği şeyleri yapayım şeklinde bir yola girdim. O benim için bir rehberdi ve rehberimi dinleyip kesinlikle özenli bir şekilde takip etmek vardı benim yapmam gereken şeyler arasında. Tabii biz ilaçla beraber terapi de yaptık. Psikiyatristimle beraber terapi de aldım ben. İşte terapideyken ben kendimi tanımaya başladım. Yani hani aslında bu terapi eşliğinde işte konuştuklarımız, çatışmalar karşısında benim verdiğim tepkiler, aldığım tepkiler, kendimi nasıl ifade ettiğim, işte Nalan Hanım'la bunları konuşurken kendimi daha çok derinden tanımaya başladım ve fark ettim ki ben aslında kendimi ilişkilerimde veya çatışmalarda çok net ve iyi bir şekilde ifade edemiyorum. Yani evet, Yaklaşık 31 yaşındayım ve hani bu süreçte bunca yıldır her yaşadığım şeyde bir şekilde ya susmuşum ya işte üstü kapalı bir şeyleri ifade etmişim ya da başka kişiler aracılığıyla kendimi ifade etmeye çalışmışım. Böyle hiç net bir şekilde, şeffaf bir şekilde karşımdaki insanlarla çatışma sürecinde hiç böyle hani şey yapmamışım, iletişim kurmamışım. Ve bu süreçte tabii ilişkilerimdeki beni de değiştirmeye ve iyileştirmeye başladık. Size bu tedavi sürecimden ufak bir anımı anlatmak istiyorum. Adı Kiraz. Eşimle hamileliğimde tedaviye başladığım ilk haftalarda dışarıya çıkmıştık yürüyüşe ve bir manavın önünden geçiyorduk. Benim gözüm kirazlara takıldı. Kirazlar böyle iri iri kıpkırmızıydı ve kirazları gördüğümde almak istedim. Yani hani eşim işte bakalım gel alalım canın istediyse dedi. Yani kirazlardan aslında tat alacağımı düşünmüyordum ama yine de çok güzel görünüyorlardı. Bir umut aldım ve eve gittik. Kirazları hızla yıkadım ve yemeye başladım. Kirazları yememle ağlamam bir oldu. Çünkü 3 hafta, 4 hafta kadar yaklaşık bir ay ben ne yediğimden tat aldım, ne içtiğimden tat aldım, ne uykumdan tat, hiçbir şekilde keyif alamadım. Hep bir kaygı, hep bir korku, hep bir depresif haldeydim. Ve o kirazın tadını alabiliyor olmak benim için mükemmel bir şeydi. Anlatamam size. Yediğim en güzel yiyecekti o an. Ve dedim ki iyi ki tedavi olmuşum, iyi ki bu yola girmişim. Yoksa ben hani şu anki bu mutluluğu yaşayamazdım. O süreci size anlatmam şu an çok mümkün değil. Çünkü çok duygusal bir andı benim için. Yediğim şeyin tadına varmak. Dedim ki gerçekten yemek içmek, uyumak büyük bir nimetmiş bizim için. Ve sonrasında doğum yaptım. O anksiyete atakları geçiren, depresyon geçiren, çok kötü günler geçiren ben normal doğum yaptım. Ve gerçekten benim için bu büyük bir başarıydı. Bu da kesinlikle tedavi olmamdan ötürüydü. Tedaviye uyum sağlamamdan ötürüydü. Çok iyi bir doğumdu. 4 saatte doğum yaptım. Kaygılanmadım. Kesinlikle bu da kullandığım ilaç ve terapinin sebebiydi benim için. Gayet güzel bir doğumdu ve sonrasında bebeğime kavuştum. Yani doğum sonrası için tedavi sonrasında şöyle söyleyebilirim. Belli bir tedavi görmeye başlamıştım ve bir süre geçmişti bu doğum sonrasında. Bir ay kadar geçmişti. Bebeğimi kucağıma aldıktan sonra o önceki duyduğum korkuları yaşadım mı diye sorarsanız işte emzirmekten korkuyordum. İşte bebeğime iyi bir anne olamamaktan, yapamayacak olmaktan, başarısız olmaktan korkuyordum. Hiçbirisi olmadı. Bebeğimi çok güzel emzirdim. Çok iyi annelik yaptım ve Hiç kaygılanmadan, korkmadan geceleri uyandım, bebeğime müdahale ettim, gerektiği yerde işte ilgilendim. Gerçekten hepsi benim için müthiş şeylerdi. Her şey iyi gidiyordu. Tabii ki de hani bir anda hemen iyileşmiş durumda değildim ama büyük bir oranda tedaviye yanıt vermiştim ve güzel gidiyordu her şey. Yaşadığım ikinci kayıp, lohusalık döneminde 15. günde 23 yıllık bir arkadaşımı kaybettim, çocukluk arkadaşımı. Ve tabii bu süreçte büyük dalgalanmalar yaşamaya başladım. Ruh sağlığım yine böyle bir hafiften sekteye uğradı. Bu durumda biz psikiyatristle zaten sürekli iletişim halinde olduğum için ilaç değişimine gittik. O terapi sürecini arttırdık. Gayet iyi bir şekilde bu süreci de atlattım diye düşünüyorum. Ve kaygı durumu ne derecede azaldı? Kaygım büyük, büyük oranda azaldı. Yani eskisi gibi kaygılı ve depresif hissetmiyordum kendimi. Bu süreçte artık şu anda gerçekten hastalığı atlatmış gibi bir başarıdayım. Diyorum hep her zaman hastalığı yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim sürecindeyim. Şöyle, bu süreçte eşim destek oldu. Eşimin desteğini de yaşadım. Yani ailemin desteğini de yaşadım. Hepsine kesinlikle çok teşekkür ediyorum bu süreçte. Zaten annem 2 ay boyunca yanımda kaldı. Bu korku ve kaygılarla, depresyona uğraştığım süreçte. Eşim o gece çalışıyordu. Bir ay boyunca gece çalıştı ve eve geldiğinde tabii uyuyordu. Yani çok büyük bir desteğini alabildim mi derseniz alamadım iş dolayısıyla. Ancak annem hep yanımdaydı ve annemin büyük bir oranda bana desteği vardı. Bütün yaşadığım korkulara, kaygılara, o depresif sürece, o dizlerimi dövdüğüm, ağladığım, işte gece yarıları ayakta karnı burnumda gezdiğim, yemek yemediğim, yemeğin ağzında büyüdüğüm bütün o süreçlere annem şahitlik etti ve gerçekten bu süreci bir şekilde atlatmam için elinden geleni yaptı o da. Tabii ben çalıştığım kurumdan izne ayrılmıştım doğum öncesinde. Doğum sonrasında iş durumum değişti ve çalıştığım kurum küçülmeye gitti ve küçülmeye gitmesiyle beraber iş değişikliği oldu. İş değişikliğiyle beraber evim değişti. Bu tip değişiklikler de yaşadım ama bunları bir şekilde dediğim gibi tedavi ve ilaç ile beraber psikiyatristim eşliğinde atlattım. Gayet güzel, yumuşak bir geçiş yaptım. Terapi Süre aralıklarım uzamıştı artık. Haftada birken ayda bire düşmüştü. Artık bebeğimle daha mutlu selfie'ler çekiliyorduk. Bakın bebeğim Arya. Artık kendimi daha çok anne gibi hissetmeye başlamıştım. O korkularım, kaygılarım büyük oranda bitmişti. Ve bu durumu sevmeye de başlamıştım. Ya ben hani annelik aslında çok da korkulacak bir şey değilmiş. Neden pişman oldum ki ben? Hani gayet iyi gidiyor her şey. Bebeğim çok tatlı, kokusu çok güzel. Onunla zaten o emzirme süreçleri olsun, yemek yedirme süreçleri olsun her şey müthiş gidiyordu. Ki emzirmeseniz de bu süreç gerçekten bebeğinizle sarıldığınızda bile o bağ, o mutluluk inanılmaz bir şey. Dilerim isteyen herkesin bebeği olur. Tabii ki zaman zaman her anne gibi geleceğiyle ilgili kaygılar üretiyorum. Yani acaba işte nasıl büyüyecek, nasıl ya işte okul durumu ne olacak, sağlık durumu olacak, ne olacak gibi zaman zaman kaygılarım olabiliyor. Ama bunları her annenin düşündüğünü kendime söylüyorum ve her anne bu tip şeylerde kaygı duyabilir Ayla diyorum. Yoluna devam et. Hani şey yapma, düşünmemeye çalış. Her şey olacak bir şekilde. Bak çok güzel yerlere geldin, iyileştin, tedavin harika gitti. İstanbul'un bir ucundan bir ucuna gittin tedavi olmak için. Psikiyatristin ne dediyse hepsine uydun. İlaçlarını güzel bir şekilde kullandın. Her şey çok iyi ilerledi. Gelecek için fazla kaygılanmamaya çalış. Bence her şey yoluna girecek diye hep kendimi telkin ettim. Ve tabii bir sene oldu. Bu zamanlar geride kaldı benim için. Şu aralar neden hani hiç mi sıkıntı yaşamıyorsun bir sene sonra diye sorarsanız böyle çevreden gelen işte anneliğe dair işte eleştiriler olursa işte şunu şöyle yap, bunu böyle yap, işte şunu yedir, bunu yedir, işte biz büyükler genelde biz kaç çocuk büyüttük, buna dikkat etmedik, şunu verdik, her şeyi yedirdik gibi böyle hani bu tip şeylerde birazcık gerilebiliyorum. Ama yine de o süreçleri de hani bir şekilde sakin bir şekilde atlatmaya çalışıyorum. İlişkiler üzerine çalıştığımız için psikiyatrisinde de böyle o çatışmaları da bir şekilde çözmeye çalışıyorum. O yüzden her şey iyi gidiyor. Şimdilerde ne mi yapıyorum? Evdeyim, bebeğime bakıyorum. Gayet güzel yiyip içiyorum. Gördüğünüz üzere fotoğraflarda da ilk fotoğraflarımda gayet yüzüm zayıfken <laughs> şu anda gayet yanaklarım dolmuş bir şekilde. En sevdiğim besin de bebeğim. Onu yiyip sürekli öpüyorum. Gayet güzel gidiyor. Bu süreçte bana destek olan Nazan Hanım'a, öncelikle psikiyatristim Nazan Hanım'a, pardon Nalan Hanım'a ve desteğini hiçbir zaman esirgemeyen, elini üzerimizden çekmeyen Nazan Hocama çok teşekkür ederim. Gerçekten onlar hani karşıma çıkmasalardı halim nice olurdu. Belki şu an çok çok kötü durumdaydım. Çok çok kötü şeyler yaşamış bir anneydim. Ya da anne olamamıştım ya da belki yaşamıyordum. Bunların Hepsini, bu güzelliklere kavuşmuş olmamın hepsinin sebebi kesinlikle tedavi sürecine onlarla beraber girmiş olmam ve hani tedaviye bir şekilde yanıt vermiş olmam. Yani hani hiçbir şekilde karşı çıkmadım. İlaç kullanmaksa ilaç kullandım. Terapiye evet, evet dedim ve hani hep özenli bir şekilde davrandım. İşte doğru insanlarla karşılaşmalısınız. Doğru psikiyatristler, doğru psikologlar, kesinlikle çevrenizdekilerden destek isteyin, yardım isteyin. Bu süreçte yardım etmelerine engel olmayın size. Yalnız değilsiniz anneler. Bizim gibi yaşayan, bu sıkıntıları yaşayan bir sürü anne var. O yüzden lütfen yardım istemekten kendinizi esirgemeyin. Böyle bir organizasyon için Üsküdar Üniversitesi'ne çok teşekkür ederim. Hepimize gerçekten çok faydalı bir sempozyum oldu. Hocalarıma çok teşekkür ederim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Her şey için çok teşekkürler.
Ayla Hanım, bu güzel sunumunuz için teşekkür ederiz. Yani bu zorlu sürecinizi tüm duygu yüküyle bizimle paylaştığınız için gerçekten çok teşekkürler. Aslında kendi içsel yolculuğunuz için de bir deneyim olmuş anladığımız kadarıyla.
Evet.
Ve gelen geri bildirimlerden de şöyle derler, Ayla Hanım yaşadıklarını bizlerle paylaşması ne büyük cömertlik. Onlar adına da bir daha teşekkür etmek isterim.
Ben teşekkür ederim.
İyi ve sağlıklı kalın.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın.